Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 4 Nisan Salı gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Onları sizlere aktaracağız. Videoyu atlamadan izlerseniz sizler için daha faydalı olmuş olur. Hemen şunu söyleyeyim değerli dostlar. Açıklama kısmında Telegram grup linklerimiz bulunmakta. Oralara ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Onlara katılmayı unutmayın lütfen. Onu söyleyeyim. Bugün ne vereceğiz sizlere? Bugün İngiltere Premier Ligi'nden 4 karşılaşma vardı biliyorsunuz. Onları aktaracağız. İçinden de bir tane sizlere kuponumuzu sunacağız. Değerlendirmek isterseniz alabilirsiniz. Onlara geçmeden önce hemen şunu söyleyelim. Nasıl bir hafta sonu geçirdik ama biliyorsunuz burada yanlış bilmiyorsam 36-37'ye yakın maç verdim. %75'in üzerinde bir başarıyla bitirdik, tamamladık buraları. Beni iyi dinleyen güzel kazanmıştır zaten o zamandan. Yani <clears throat> cumartesi ve pazar günleri. Aynı zamanda da bir de biliyorsunuz WhatsApp grubumuz var bizim. WhatsApp grubunda enteresan işler yaptık. Onu söyleyeyim değerli dostlar. 1-2 Nisan Cumartesi Pazar. Şöyle hemen girelim. 1-2 Nisan Cumartesi Pazar değerli dostlar. WhatsApp grubumuzda yani geçtiğimiz Cumartesi ve Pazar günü WhatsApp grubumuzda sabah 1000 lira kasayla başlayan, Cumartesi günü sabah 1000 lira kasayla başlayan üyemizin kasasının sonu 4385 liraydı. Yani net karımız ne oluyor? 3385 lira olmuş oluyor değerli dostlar. Onu belirteyim. Nasıl bunu yapıyoruz onu söyleyeyim değerli dostlar. Diyelim ki grubumuza geldiniz. Atıyorum 800 lira bir kasanız var. Örnek veriyorum yani. Ya da 1000 lira, buradaki gibi örnek olsun. Hadi 1000 lira bir kasanız var. Gruba girdiniz. Ben size bir canlı maç attığım zaman o canlı maç o 1000 lira kasadan ne kadar atacağınızı ben söylüyorum. Kasanız 10.000 lira da olsa ben söylüyorum. 1000 lira da olsa ben söylüyorum. Aynı zamanda kuponları verdiğim zaman o kuponlara neye ne kadar atacağınızı da yine ben söylüyorum. Yani o kuponlara ne kadar basılacağını da ben söylüyorum. Aynı zamanda da şunu söyleyeyim değerli dostlar. Takip etmediğim, izlemediğim hiçbir canlı maçı sizlere aktarmıyorum. Oynamadığım hiçbir canlı maçı sizlere aktarmıyorum. Onu söyleyeyim. Grubumuz için ayrı bir kasamız var zaten. Oradan tak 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 oynuyoruz karışmasın diye. Verdiğimiz bütün maçlar yasal. Verdiğimiz bütün maçları takip ediyoruz. Tanımadığımız hiçbir takımı kuponumuzu almıyoruz. Tanımadığımız hiçbir ligi takip etmiyoruz. Oraya sunmuyoruz. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Biliyorsunuz Mart ayını çok güzel kapatmıştık. Hemen şöyle tekrar bir gelelim buraya. Mart ayına bir gelelim değerli dostlar. Şöyle söyleyeyim. Neredeydi? Mart ayında biliyorsunuz Z raporu paylaştım burada. 2023 Mart ayında WhatsApp grubumuzda Z raporumuz, yani geçtiğimiz ayda 1000 lira kasayı bir ay içerisinde 8678 lira yapmıştık. Son 10 gününde biz milli maçlarda normal kasayla gitmediğimiz için bu sıralarda kaldı. Onu söyleyeyim değerli dostlar.
Devamında biz yani kasamızı koruduk, öyle söyleyeyim. İlk son 10 gününde Mart ayının Mart ayının. Nisan ayında ise ilk haftasında 1000 lira kasamızı tam 4385 lira yaptık. Cumartesi ve pazar günü hiç durmadan. Cumartesi günü sabah 12'de kalktık. Gece 1.30'a kadar. Pazar günü de yine aynı şekilde öyle devam ettik. Bunu bu şekilde değerlendirdik değerli dostlar. Grubumuza katılmak isterseniz açıklama kısmında WhatsApp linkimiz var. Oradan gelebilirsiniz. Yorumlar kısmında özellikle de sabitlenmiş yorumlarda WhatsApp linkim var. Tıklayıp oradan aramıza gelebilirsiniz. Kasa yönetimini takip ettiğimiz maçları tanımadığımız takımlar kesinlikle almıyoruz. Kasa yönetimini biz yapıyoruz. Hangi maça ne kadar atacağınızı biz söylüyoruz. Grubumuza gelmek isterseniz grubumuzun bilgileri bu şekilde değerli dostlar. Yorumlar kısmında sabitlenmiş yorumlardan da WhatsApp linkime tıklayıp benimle iletişim kurabilirsiniz. Onu belirtmiş olayım. O zaman şöyle yapalım değerli dostlar. Bugün günün skor sorusunu soralım. Günün skor sorusu Chelsea-Liverpool maçı vardı biliyorsunuz. İki takım da hezimete uğradı. Birazdan değineceğiz maça. Bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen değerli dostlar. Onu söyleyeyim. Kuponumuzun oranı ise, video kuponumuzun oranı ise yüksek bir oran olmuş olacak. Çünkü neden yüksek bir oran olmuş olacak? 3.47. 3.47 orandan video kuponumuz olacak değerli dostlar. Bunun sebebi ise şu. 4 tane maç vereceğim sizlere bugün. Aynı zamanda da bugün salı günü. Öyle çok uçmalara, kaçmalara gerek yok. Bu maçlara canlıdan girmek daha mantıklı olur. Dediğim gibi canlıdan girecekseniz de WhatsApp grubumuza gelmenizi tavsiye ediyorum. Öyle bankosu %100 garantisi de yok, onu söyleyeyim. Ama maç önünde de güzel tercihler vereceğim size yine hafta sonunda olduğu gibi. Sadece yani betleri biraz daha düşürelim. Ya atıyorum hafta sonu 100 lirayla oynuyorsam bugün 30 lirayla oyna. Çünkü 4 tane maç var. Çarpılmayalım. Kupa maçları vardı. Ben onlara değinmek istemedim. Genelde kupa maçlarını oynamıyorum çünkü. O zaman şöyle yapalım. Bournemouth kendi evinde Brighton'ı ağırlıyordu. Bu iki takımla başlayalım. Biliyorsunuz Bournemouth son hafta güzel bir galibiyet aldı Fulham karşısında. 1-0 geriye düşmesine rağmen 2-1 öne geçti. Brighton ise bence deplasmanda kendi evinde Brentford'la güzel futbol oynayarak 3-3 berabere kaldı. Olabilir böyle şeyler. Herkes galibiyetini bekliyordu ama defansta yaşadığı sıkıntılar yüzünden berabere kaldı değerli dostlar. Onu söyleyeyim. Ama biz burada neye alacağız? Şimdi De Zerbi'yi ben normalde sevmediğimi söylemiştim. Yalnız işte Potter da Chelsea'den gitti. Potter'ın takımı buralara kadar gelebiliyor diye düşünüyorum. Ben hala o görüşteyim. Şimdi burada maç sonucu 2, 1.37 oran açmış. Bence çok düşük. Tamam eyvallah. Tamam. Bournemouth hani kötü olabilir de şimdi şeyin Avrupa Ligi'ne gitmesi muhtemel yani Brighton'ın. Çünkü iki tane eksik maçı var Tottenham karşısında. Yani o büyük ihtimalle Avrupa'yı kovalıyordur. Ama Bournemouth'un da küme düşmeme mücadelesi var. O yüzden sıkıntılı. Ben burada tarafına şöyle giderim. Gol bahisinden dolayı giderim. Öyle kazanırını almam. Geçtiğimiz hafta 3-3 evinde berabere kalan takım dışarıda her şeyi yapabilir. Doğru mu baba? O yüzden bu hızlı oyununu değerlendirerek mesela bunların kornerlerine de girebiliriz. Onu söyleyeyim. Hadi bu maçın kornerine yazabilirsiniz. Açılmamıştı oran ama değerlendirmek isterseniz yazabilirsiniz. Bizim ideal tek tercihimizi söyleyeceğim sizlere. Başka tercihimiz yok bu maça.
Deplasman 1.5 gol üstü 1.88 oran. Bunu da ideal kuponumuza koyacağız. 3.47 olan kuponumuzun tek maçı, ilk maçı bu değerli dostlar. Onu söyleyeyim. O zaman bu maçı geçtikten sonra Leeds United Nottingham Forest karşılaşmasına gidelim. Şimdi bu Leeds United geçtiğimiz hafta Arsenal'dan 4-7 ama biraz da olsun mücadele anlamında, oyun anlamında bir şeyler yapmaya çalıştı. Arsenal gibi takıma karşı bir karşılık veremedi. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Nottingham Forest ise Wolverhampton'la 1-1 berabere kaldı. WhatsApp grubunda da ikinci yarının sonlarına doğru Wolverhampton'ın şeyini almıştık değerli dostlar. Golünü atmıştık. 1-1'lik sonuçta sonuçlandı. Çok güzel bir orandan ikisi de kazandırdığı üzere teşekkür ediyoruz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Leeds United enteresan bir takım. Yani pek fazla bel bağlanacak bir maç mı? Değil. Onu söyleyeyim. Öyle alıp lak diye kuponuma koymam. İkisi de küme düşmeme mücadelesindeler. Aralarında bir puanlık bir fark var. Yani burada Leeds United'ı kendi sahasında oynadığı için, taraftarın önünde olduğu için bir adım daha önde görüyorum. Bu maçın da kornerine gidilir, onu söyleyeyim. Oranları açık olmadığı için bir şey söyleyemiyorum tabii ki ama akşam olduğunda maç başlamadan bir saat önce bakarız yine. Videomuza iyi bir beğeni geldiyse paylaşırız onun da kuponunu. Herkes aç Telegram grubumuzdan. Ama burada şunu söyleyeceğiz. Ne alabiliriz burada, değil mi? Hani 4 tane maç var, bir şeyler çıkartalım buradan falan filan diye. Kuponuma koymayacağım. Onu söyleyeyim. Kesinlikle kuponuma koymayacağım. Ama alsaydım ev 1.5 gol üstüne alırdım. 1.51 orandan. Aslında deplasmandan da gol bekliyorum. Hani aklımdaki skor 2-2'lik bir skor ama ben burada ev 1.5 üstüne gittim. Biraz daha biraz tembellik yaptım, öyle söyleyeyim bir maç özelinde, onu söyleyeyim değerli dostlar. Kusura bakmayın. Bir sonraki karşılaşmamız Leicester City kendi evinde Aston Villa'yı ağırlıyor. Baba bu Aston Villa ya Unai Emery geldi değil mi? Bence Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Unai Emery olması lazım. Öyle, <laughs> bence Fenerbahçe'yi o adam şampiyon yapar, onu söyleyeyim babalar. O adamın Türkiye'ye gelmesi lazım. Beşiktaş karşısındaki hezimetten sonra Unai Emery'nin gelmesi lazım. Leicester City cephesine baktığımız zaman 2-1 yine mağlup oldular. Büyük ihtimalle küme düşme yolunda çok çok ilerliyorlar. İngiltere'de şöyle, bizim ülkemizde şöyle bakmayın. Mesela bizim ülkemizde Galatasaray 18. olsa ligde kalır değil mi? Yani dersin düşmez dersin ama onlarda düşüp çıkmak, yeniden gelmek daha farklı. Onlar için daha iyi olduğunu düşünüyorlar onlar. O yüzden İngiltere'de küme düşebilir. Leicester, Everton gibi takımlar, onu söyleyeyim değerli dostlar. Aston Villa cephesine baktığımız zaman çok zor olmuş olsa da bir Avrupa Ligi muhabbeti var ama çok zor. Onlar kendilerini ilk onun içine attılar. Daha da yukarılara çıkacaklardır illaki. Oyun anlamında çok iyiler çünkü gerçekten de. Yani Chelsea maçında dakika 55'lerde falandı yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam eğer dakika olarak da izliyorduk çünkü maçı. Güzel bir maçtı. Gol oldu. McGinn golü attıktan sonra biz handikap 2'den yani iki fark atarlı galibiyetini aldık yine canlıdayken. Çünkü 1.75'in üzerinde oranı vardı Chelsea'ye iki fark atarın. Hani dedik ki belki gol mol olur, 3-0 olur. O taraflara gitmeyelim biz. İki fark atarını kazandıralım. Aston Villa da öyle yaptı. Chelsea deplasmanda 2-0 mağlup etti. Potter'ı gönderdi Chelsea'nin başından. Şimdi burada ne alırız? Burada neye gidebiliriz? Vallahi benim 2.50 oranım var buna, isterseniz değerlendirebilirsiniz. Maç sonucu 2. Şu an güncellenmiş 2.46 olmuş.
2.46'dan diyelim o zaman. Maç sonucu 2 değerli dostlar. Ben Aston Villa'nın Leicester City'yi yeneceğini düşünüyorum. Böyle 2 birlikte bir skor var aklımda ama tek tercihimiz var. O da maç sonucu 2 galibiyeti. Evet, ideal kuponumuzu tamamlayalım değerli dostlar. Chelsea kendi evinde Liverpool'u ağırlıyordu. Şimdi bu Liverpool ne yaptı? Gitti uyuyan devi uyandırdı geçen maç. City karşısında 1-0 öne geçti. Sonra devamında da tak tak tak. City'nin bu arada çok güzel parasını yedik. Yani uzun zamandır City'nin bu kadar güzel parasını yemiyordum. Hem maç sonucu birinden yedik. Maçın içerisindeyken 1-0 geriye düştüğünde ev 1.5 üstünden yedik. İlk yarısından yedik, çarpından yedik, çurtundan yedik. Yedik yani, onu söyleyeyim. Şimdi Liverpool cephesine baktığımız zaman bir devrin sonuna geliyoruz demiş Klopp. Ya zaten lig bitmeden göndermezler Klopp'u. Öyle olacağını düşünmüyorum. 2-3 maç daha kaybederse bilemem tabii ki. Mesela kendi evinde Arsenal'la falan kaybederse orada bilemem neler olur. Ama Klopp devri bence de bitti. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Chelsea cephesine baktığımız zaman şey gitti. Neydi onun adı? Potter gitti. Graham Potter gitti değerli dostlar Aston Villa mağlubiyetinden sonra. Ki Everton maçında da 2-2 berabere kalmış. Yani 2 hafta üstü kendi evinde oynadığı maçı kazanamıyorsan sıkıntı. Yani şu takımın hocası yok. Bu takım Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalde. Yani şu takımın hocası yok baba, ben anlamadım yani. Enteresan. Real Madrid rakibi giderler onu da elerler. Bakın görürsünüz. Bence Chelsea Real Madrid'de eler. Şampiyonlar Ligi'nde, onu söyleyeyim değerli dostlar. İspanyol takımlarına karşı şansı tutuyor Chelsea'nin. Evet, burada ne diyeceğiz? İdeal kuponumuza koyacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Maç sonucu 0'ın oranı 3.06 idi. Sistem kuponlarını değerlendirebilirsiniz. 1-1 skorun oranı 5.55'ti. Bunu da isterseniz alabilirsiniz. Bizim bir tane tercihimiz olacak her zamanki olduğu gibi 72 tane değil. 2-3 gol olacak babalar bu maça 1.85 orandan. Bunu da Brighton'ın yanına yazdığımız zaman 3.47 oranından kuponumuzu oluşturmuş olacağız. Ne demiştik? Hafta sonu 100 lirayla oynadıysan 30 lira at, 1000 lirayla oynadıysan 300 lira at gibi tabirimiz vardı. Yani bugünü kaybetmemek, asıl amacımız çok para kaybetmemek olarak düşünelim. Öyle geçirelim değerli dostlar. Bu şekildeydi değerli dostlar. Hemen şöyle tekrar edelim neler yaptık. İngiltere Premier Ligi'nden 4 tane maçı sizlere sunduk. Bir tane içinden ideal kupon çıkarttık. Günün skor sorusunu sorduk. Kanalımıza abone olduk. Videolarımızı beğendik. Soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına saygı çerçevesi içerisinde yazdık ve biz de yanıtladık onları değerli dostlar. Aynı zamanda da WhatsApp grubumuza gelmek isterseniz yorumlar kısmında sabitlenmiş yorumlarda bizim WhatsApp linkimiz var. Tıklıyorsunuz, direkt birebir benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Oradan grubumuzla ilgili ücret bilgisidir vesaire vesaire hepsini alabiliyorsunuz. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.